Merhaba, iyi günler, iyi haftalar. Bu hafta çok yoğun bir hafta olacağı benzer birçok açıdan. Zaten hafta sonu beklendiği gibi Amerikan Başkanı Joe Biden'ın 24 Nisan açıklamasında, Amerikan başkanlarının her sene yaptığı 24 Nisan açıklamasında 1915 olaylarını Ermeni soykırımı olarak tanımlaması Türkiye'nin gündemine çok ciddi bir şekilde yerleşti peş peşe kınamalar var sert çıkışlar var ve burada e, muhalefetin büyük bir kısmının da HDP hariç e, benzer bir yerden e, ses tepki verdiğini görüyoruz ama hala devleti birinci derecede temsil eden kişilerin bu konuda çok bağlayıcı bir çıkışına tanık olmadık. Cumhurbaşkanlığı sözcüsü İbrahim Kalın'ın Biden'a cevabın zaman içerisinde parça parça verileceği açıklaması var. Bu zamanında Amerikan Başkanı Trump'ın, bir önceki Başkan Trump'ın o ağır mektubuna yönelik verilen cevabı hatırlatıyor. Aslında bir cevap verilmemişti. Her neyse bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kabine toplantısından sonra bu konuya bir şekilde değineceğini e, düşünüyorum herhalde birçok kişi de böyle düşünüyordur ama buradan çok sert bir cevabın çok sert bir takım adımların atılacağını beklemek hiç gerçekçi değil bu haftanın önemli bir başka olayı tabii ki e, bugünkü kabineden sonra salgınla mücadelenin konusunda yeni tedbirler olup olmayacağı e, çok sayıda haber çıkıyor ...tam kapanma kararı alınacağı yolunda. E, fakat ben açıkçası çok emin değilim. Bir takım e, tedbirler daha da sertleştirilebilir ama... ...tam kapanma denecek bir kararı alabilecek bir ekonomik altyapıya Türkiye sahip mi? İktidar bunu kaldırabilir mi? Çok emin değilim. Yine de e, kabine sonrasında... Türkiye'de tam bir kapanma kararı çıkarsa bunun da çok önemli bir mesele olacağı muhakkak. Yine bu haftaya bir Irak'ın kuzeyinde PKK'ya yönelik operasyonlarla başladık. Daha doğrusu hafta sonu başladı. Bunun da bir etkisi belli anlamlarda olabilir. Bir diğer hususta tabii ki o meşhur Kobani davasının. Nihayet bugün Sincan'da cezaevinde e, başlamış olması, HDP'ye yönelik e, operasyonların yeni bir aşaması. E, daha önce yapılmış bir takım şeylerin birleştirilerek daha toplu bir şekilde bir tür toplu davaya dönüştürülmesine şahit oluyoruz. Herhalde bunu da e, önümüzdeki günlerde e, çok ciddi bir şekilde konuşacağız. Konuş e, şimdiden zaten. Daha ilk günden itibaren konuşulmaya başlandı. Ama ben bugün bir başka olayı, bir başka operasyon haberini e, konuşmak istiyorum. E, yine Fethullahçılara yönelik, devletin diliyle söylenecek olursa FETÖ'ye yönelik orduda çok ciddi bir operasyon yapılmış. E, birisi İstanbul merkezli, birisi İzmir merkezli. Ee, operasyonlarda 459'u muvazzaf 532 kişi hakkında gözaltı kararı Rakamlar çok çarpıcı hep oluyor bu operasyonlar ama e, neredeyse 15 günde bir ama bu kadar 500 e aşkın kişinin ki bunların 459'u halen orduda görev yapıyor 61 birinci şeyde, İstanbul merkezde de 61 jandarma, 122 kara kuvvetleri, 30 hava kuvvetleri, 22 deniz kuvvetleri, 22 Milli Savunma Bakanlığı ve bunların içerisinde 4 albay, 1 yarbay, 9 binbaşı, 24 yüzbaşı, 32 üstteğmen, 3 teğmen, 142 subay var. Bir de daha önce ilişkileri kesilmiş 42 eski asker okul öğrencisi var. İzmir merkezli de bunun 97'si Jandarma Genel Komutanlığı'nda, 111'i Kara Kuvvetleri, 16 Hava, 19'u Deniz ve bunların da 235'i Az Subay. 31 tane de eski e, asker okul öğrencisi var. 532 kişiyi e, ve bunların 459'u halen orada görevdeymiş. Bu da bize bu olayın kolay kolay kapanmadığını, kapanmayacağını gösteriyor. Bu konuda daha önce de çok yayın yaptım ee, ama bu başlı başına bir soru işareti. Nasıl bir örgütlenmeymiş ki bu hala e, onar onar, yüzler yüzler insanlar bundan e, gözaltına alınıyor ve e, nasıl bir şeymiş ki devlet bunların e, bir çırpıda halledemiyor kademe kademe e, oluyor. Şimdi bu başlı başına bir konu. Bunun üzerine daha önce de söyledim, ee, yani diyecek çok da fazla bir şey yok. Bunların ne kadarı tutuklanacak, ne kadarı e, mahkum olacak bunları bilemiyoruz tabii ki. Sonuçta haklarındaki suçlamalar genellikle e, iletişim ağı içerisinde oldukları yolunda. E, bunların ne kadarı gerçek bir suçlama, gerçek bir örgüt üyeliği kapsamına giriyor... Ee, yani baktığımız zaman dört albay, bir yarbay, dokuz bin başı ee, baya bir şey. Yüzbaşılar, üsteymenler, çok sayıda toplam 377 az Her neyse ben açıkçası Fethullahçılık üzerine bir yayın yapmayı hep düşünüyordum. Ee, ay ortasında özellikle Fethullahçılar arasında çok ciddi bir kavga çıktı. Ama bir türlü denk gelmedi çünkü Türkiye'de üst üste gündem başka konulara yoğunlaşmayı, öne çıkartmayı, başka konuları öne çıkartmayı dayattı. Bu vesileyle bir de tabii ki Ermeni soykırımı sözünün Başkan Biden tarafından edilmiş olmasının hafta sonu bu konuda bir şeyler söyledim. Ve esas bu Bugün saat 17'de Ömer Taşpınar ve Gönül Tolla zaten transatlantikte bunu konuşacağız. Transatlantik'in müdavimleri bilir ki Ömer bunu çok önceden söyledi. Neredeyse bütün adımları söyledi. Ee, en son geçen hafta yaptığımız yayında da e, Biden'ın Erdoğan'ı geçen hafta arayacağını muhtemelen söyledi. E, soykırım diyeceğini ve Türkiye'nin de çok fazla ...bir ses çıkartmayacağını, çıkartamayacağını da söylemişti. Bugün onları, e, bunu onlarla zaten konuşacağız. Onun için Fethullahçılık konusuna e, bu vesileyle operasyon da gündemdeyken... E, şunu farkındayım tabii birçok insan artık bu tür operasyon haberlerini okumuyor bile. E, fakat benim gibi bu olayı çok eskiden takip eden kişiler için... ...bunların her birinin çok ciddi bir haber değeri ve... E, analiz değeri var diyeyim. Analiz derken neyi kastettiğimi anlayanlar anlar. Şimdi esas benim bu konuyu e, Fethullahçılık konusunu e, gündeme almak istememin nedeni e, birbiriyle çelişkili iki durumdu. Birincisi Fethullahçılar içten içe çok ciddi bir kaynama yaşıyorlar. E, çok ciddi restleşmeler var. Kavgalar var. Örneğin Uzun süredir, yıllardır belki de ilk günden itibaren Fetullah Gülen'in bir tür özel sekreteri gibi olan Cevdet Türk Yolu adlı şahıs hakkında yine Fetullah Gülene çok yakın olduğu bilinen Osman Şimşek adlı şahıs e, suçlamalar yöneltti ve bir kavga dövüş yaşandı ay ortasında. Bu çok fazla Türkiye'de e, haber olmadı. Daha doğrusu iktidara yakın medya yapmış olabilir çünkü Anadolu Ajansı bunu haberleştirdi. İktidara yakın medya yapmış olabilir fakat ben onları e, pek takip etmediğim için kaçırmışımdır. E, ama onun dışında daha e, normal, serin kandı e, medyada e, bu konu çok fazla e, gündeme gelmedi. Hiç gündeme gelmedi hatta burada şöyle bir takım refleksler de oluyor. Olabilir yani şimdi Fethullahçılıkla uğraşmanın sırası değil. E çünkü Fethullahçılıkla uğraşmak aslında iktidarın işine yarıyor, e yarayabilir diye düşünenler olabilir. Hatta benim bu konuyu sık sık gündeme getiriyor olmamdan hareketle böyle düşünenler bana bunu açıkça söyleyenler de var. Tabii Fethullahçıların kendileri söylüyor ama onun dışında da şimdi sırası mı bunun diyenler var. Bence bunun sırası hiçbir zaman gitmez. Dolayısıyla bu içerideki bu kavga, kip kavganın temelinde akçe işleri var, para, yolsuzluk suçlamaları var birbirlerine yönelik bu olay üstü kapanmak istendi fakat ilginç bir şekilde eski zaman gazetesi muhabiri yurt dışında yaşayan Ahmet Dönmez ki onun Son dönemde kendi adına yazdığı şeyler çok ilginç ve içeriden birisi olmasına rağmen eleştirel 15 Temmuz konusunda da yaptığı yazdıkları ve bu konuyu gündemde tutmasının çok dikkat dikkate değer bir olay olduğunu vurgulamak isterim. O bunu büyüttü. Yani kamuya olabildiğince yaydı bu kavgayı aktardı bununla ilgili yazılar yazdı videolar çekti ve ona karşı da birileri Ekrem Dumanlı başta olmak üzere cevap yetiştirdiler bir böyle bir kavga var ee, yani içeride bir elit içerisinde bir kavga var bu bir paylaşım kavgası gibi de olabilir öne çıkma kavgası gibi de olabilir ama bu bize her şeyden önce bir taraftan hem bu hareketin yani Fetullahçılığın bir sorun yaşadığını ama aynı zamanda içeride kavgalar çıkıyor olması o hareketin bir dinamizmini de gösterir. Yani yok olan hareketlerde de kavga çıkar. Tamam. O genellikle kaçmaya yönelik kavgalardır ama içeride kalmaya yönelik iktidar savaşının veriliyor olması bu hareketin, bu grubun, bu şebekenin hala belli bir güce sahip olduğunu, gücünü büyük ölçüde koruduğunu gösteriyor. Bu süreçte son dönemde yine e, bazı isimlerin daha önce biraz tereddütlü bir şekilde, mahçup bir şekilde bir şeyleri eleştirmeye başlayan yurt dışındaki, özellikle akademisyen olan kişilerde tam anlamıyla e, bağımsızlığını ilan edenler oldu. Tek tük isimlerini e, vermeye gerek yok. Bunlar bir yerde hatta sosyal medyada özgür olmak ne güzelmiş gibi şeyler de yazmaya başladılar. Burada benim dikkatimi çeken husus şu. Ayakları üzerinde kendi başlarına durabilenler kafalarında da soru işaretleri varsa ki olmaması kaçınılmaz daha kolay kopabiliyorlar. Bu özellikle diyelim ki üniversitede öğretim üyesi olan... ...düzenli bir işi olan, geliri olan, ortalamanın üstünde geliri olan insanlar için daha çok geçerli. Ama e, bir şekilde geçimini, hayatının idamesini bu yapıya, bu şebekeye e, borçlu olanlar bunu kolay kolay yapamıyorlar. Yani şöyle düşünelim, buradan bir şekilde Türkiye'den firar etmiş birileri gidiyor... Orada Fetullahçılığın şebekeleri içerisinde ona bir takım imkanlar sağlanıyor vesaire. Ne kadar imkanı e, soru işareti olsa da kolay kolay kopamıyor çünkü oraya bir anlamda mahkum. Ya da e, bunun okullarında vesairesinde bir takım kuruluşlarında çalışan kişiler böyle bir eleştiriyi yaptıkları andan itibaren o okullardan ya da o kurumlardan kopmak zorunda kalacaklar ve ne yapacaklar, kendilerine nasıl bir hayat kuracaklar ki bunların çoğu aileleri çoluk çocukları olan insanlar. Dolayısıyla bir anlamda hani kaçabilen kaçıyor böyle bir olayı yaşıyoruz. Bunların içerisinde bazıları var ki son ana kadar en sert bir şekilde can siperhane bir şekilde. Hoca efendilerine göğüs kalkan olmuş isimlerin de yavaş yavaş pulunu, pullarını, pırtılarını toplayıp kaçtıklarını, bıraktıklarını görüyoruz. Bunların bazıları bir cesaretle seslerini yüksek sesle çıkartıp eleştirilerini dile getiriyorlar. Bazıları da sessizce kenara çekiliyor. Fakat hareket devam ediyor ve yayının başlığında söylediğim gibi bir toparlanma emaresi de var özellikle Türkiye'de yaşananlara paralel bir şekilde Türkiye'de iktidarı krizi derinleştiği ölçüde Fethullahçıların daha fazla kendilerini toparlama özellikle batıda ve başta Amerika Birleşik Devletleri'nde toparlama içerisine girdiklerini şahsen gözlüyorum bir takım işaretler var e, ...tanıdığım, güvendiğim e, bazı arkadaşlarım e, benzer gözlemler paylaşıyorlar. Özellikle Washington'da Biden'ın yönetime gelmesiyle beraber... ...tekrar Fetullahçıların bir lobi faaliyetleri içerisine girdikleri... ...ki örneğin daha önce Enes Kanter tek başına bu konuda birçok şey yapıyordu. Onun dışında da bir takım yeni kurumlar kurdukları, yeni bir takım faaliyetlere giriştikleri... E, ...lobby faaliyetlerine giriştikleri bir e, biliyorsunuz New York Times New York merkezindeki e, bir reklam da e, dijital reklam da vermişlerdi ve Ankara buna cevap vermek için bayağı bir uğraşmıştı. E, çok ciddi akademik çevrelerde ve kongrede e, hatta Amerikan başkanlık sistemi içerisinde de buralara ulaşabildiklerini ve bir süre genellikle sessiz kalmışlardı. Özellikle Trump döneminde çünkü yapacakları girişimleri çok fazla karşılık bulamayacağını düşünüyor olmalıydılar. Şimdi daha ilk andan itibaren Erdoğan'la sorunlu olan bir başkan ve Başkanın ekibi içerisinde de değişik dönemlerde Erdoğan ve ekibi tarafından hedef gösterilmiş çok sayıda etkili isim var. Tam bu işte Fethullahçıların seveceği türden bir olay. Şunu bir not olarak düşmeme izin verin. Geçmiş tarihlerde Amerika Birleşik Devletleri'nde, kongrede ve başkan nezdinde 24 Nisan'ın soykırım olarak tanınmamasında... Ee, tabii ki bir dönem Yahudi lobisi Türkiye'yle yine çalışan onun etkisi de vardı. Ama Fethullahçıların da belirleyici olmasalar bile etkileri vardı. Çünkü o tarihlerde bir dönem AKP ile birlikte çalıştıkları dönemde böyle bir sorunun çıkmasını onlar da istemiyorlardı. Çıktıktan sonra Biden'ın son açıklamasından sonraki tavırlarının ne olduğunu açıkçası bilmiyorum memnun olsalar da bunu açıkça ifade etmeyeceklerdir. Fakat bunun Erdoğan'ı daha da zayıflatacağını düşünerek ki bu doğru. Herhalde bundan bir şekilde ifade etmeseler bile herhalde memnun olmuşlardır. Değişik değişik haberler geliyor. Bir takım köşelerine çekilmiş olan bazı isimlerin tekrar ortaya çıktıklarını görüyorum batıda medyaya sosyal medya üzerinden faaliyetlere daha bir yoğunluk veriyorlar ve yine ilginçtir batıda yaşayan Fethullahçı olmayan ama Türkiye'deki yönetime de muhalif olduğunu bildiğimiz bazı isimler tekrar e, bu kişilerin yayınlarında boy göstermeye başlıyorlar. Yani yeni bir yeni bir dönem, yeni dönemin kullanışlıları olarak kendilerini gösteriyorlar. E, niye bunu yapıyorlar? Artık bu bunca yaşanan şeyden sonra e, çok e, anlaşılır gibi değil. Ama bu da bir şekilde Fethullahçıların tekrardan toparlanmaya başladıklarının bir işareti olarak görülebilir. Yani ilginç bir durum. Türkiye'de. Operasyonlar devam ediyor ama operasyonların devam ediyor olması Fethullahçıların Türkiye'deki varlığının da devam ettiğinin işareti. Bir diğer yandan kendi içerisinde iktidar kavgaları, para kavgaları yaşanıyor. Bir diğer yandan yine buradan uzaklaşan, bağımsızlığını ilan eden tek tek bireyler var ama öte yandan... Fethullahçıların kendilerine güvenlerini yeniden kazanmaya başladıklarını ve batıda özellikle tekrar seslerini yüksek perdeden çıkartmaya başladıklarını ve lobi faaliyetlerini özellikle çok yoğunlaştırdıklarını görüyoruz. Böyle ilginç bir durum ve bu da bize bu olayın kolay kolay kapanmayacağını ve bunun da birinci derecede sorumlusunun Fethullahçıların başarısı değil, bunun birinci derecede nedeni, Fethullahçıların başarısı değil, Türkiye yönetenlerin başarısızlığı. Bunu ısrarla söylüyorum. Bu kafayla, onların perspektifinde, FETÖ ile mücadele perspektifiyle, bu kadrolarla, bu medya yaklaşımıyla gittikleri müddetçe ne kadar operasyon yaparlarsa yapsınlar, yurt içinde ve yurt dışında, yurt dışında da çok ciddi Milli İstihbarat Teşkilatının operasyonları olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda bazı Afrika, Asya ülkelerine baskı yapıldığını ve Fethullahçıların okullarının ve diğer kurumlarının kapatılması için çok yoğun bir diplomatik faaliyet yürütüldüğünü de biliyoruz. Bütün bunlara rağmen ortada çok ciddi bir sorun var. Ee, Erdoğan iktidarı Fethullahçılığı Türkiye'nin bir sorunu olarak değil kendilerinin bir sorunu olarak görüyor. Ve kendilerinin sorunu olarak gördükleri için de bununla ne ulusal anlamda ne küresel anlamda etkili bir mücadele yürütemiyorlar. Artık çok geç. Ee, bu iş, e, bu iş artık Erdoğan ve iktidarının taşıyabileceği bir iş değil. Ve bundan sonra içinde yaşadığı bütün sorunlara rağmen, yediği bütün darbelere rağmen eğer Fethullahçılık hala varlığını sürdürüyorsa ve yer yer etkili olmaya başlıyorsa bunun da birinci derecede sorumlusu Türkiye'yi yönetenler daha doğrusu yönetemeyenlerdir. Kapatırken ısrarla şunu tekrar söylüyorum, söylemek istiyorum. Bağımsız medyaya Türkiye'nin sorunlarını, gerçek sorunlarını Dile getirmek isteyen, objektif olarak dile getiren ve bunları özgün bir şekilde yorumlamaya çalışan, yorumlayanlara platform sunan, sunmaya çalışan bağımsız ve özgür medyaya lütfen sahip çıkın, destek olun, desteklerinizi var olan desteklerinizi arttırın ve çevrenizdeki insanların da tanıdıklarınızın da destek olmalarına aracı olun. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler. Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Mediascope 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.